Malatya'da Gizemli Köy filminin çekimleri esnasında, koronavirüse yakalanan ve durumu ağırlaştığı için yoğun bakıma alınan usta oyuncu Toygun Ateş'ten acı haber geldi. Yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren ve eşi tarafından böbreklerinin iflas ettiği açıklanan Toygun Ateş, hayatını kaybetti. Usta oyuncu Toygun Ateş, sette koronavirüs kapmış ve yoğun bakıma kaldırılmıştı. Sağlık durumu kötüye giden Ateş, entübe edilerek uyutulmaya devam etti. Toygun Ateş'in eşi Victoria Kırgız, mutasyonlu koronavirüs çıkmış. Böbrekler iflas etmiş. Hem solunum hem de diyalize bağlamışlar. Hastaneyi aradım, doktoru bilgi vermedi, gelirseniz yüz yüze görüşürüz, dedi. Bu hava koşullarında nasıl gideceğim, iki çocuğum var yanımda. Ne yapacağımı bilmiyorum açıklamasında bulunmuştu.